Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi dün bir tane bir video çektim. Site yaptım diye. Site bildiğiniz gibi. Yani site yaptım diye. Bir de sitemin linkini açıklamaya koyarım. Site yaptım diye bir video var. E işte ben onu şey yaptım. Dedim ki orada bir, bir video şeyde saniyesinde dedim ki belki yapılışını da gösteririm dedim. Nasıl oluşturacağınızı, nasıl yapılacağınızı da gösteririm dedim. Ben de size onu göstereceğim. Şimdi e, açtık ekranımızı. Geldik. Çocuğumuz kare bu arada şey adını sen getir. Siz, siz getirin. Ya işte anlayın ya. İşte neyse açtınız böyle ana sayfa böyle. Google'ı açıyorsunuz. Buraya ee, sites Google yazıyorsunuz. Sites Google yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. İlk baştakine tıklıyorsunuz. Bu. Buna geleceksiniz. Sites. Ben böyle bir şey yaptım. Benim daha önceden o, o günkü gösterdiğim şey bu. Dün yaptım. Size buradan bir şeyler çıkacak. Böyle örnek gösterecek, örnek bir şeyler çıkacak şu artının yanında. Siz de ilk önce ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Artıya tıklayacaksınız. Buradan sayfa başlığınızı, renginizi, renginizi ayarlıyorsunuz. Örnek vereyim. Ben bir yapayım mesela. Bir tane yeni sayfa yapayım. Mesela hmm, bekleyin. Yazdınız diyelim. Sonra buradan diyorsunuz ki bakın. Buradan diyorsunuz ki sonra sitenin adı. Bakın böyle sürükleyip buradan mesela bir şey yazıyorum. Buraya indirme linki yapacaksınız. Şuradaki bağlantı yerine tıklıyorsunuz. Bağlantı ekliyorsunuz. Buraya da istediğiniz yazıyorsunuz. Mesela tıkla ya da indir gibi yapıyorsunuz. Ve buraya artı basarak resimde yapabiliyorsunuz. Yani resim yaptığınız uygulama veya exe megze falan işte burada yayınlayacaksınız. Öyle arkadaşlar, yani ben öyle dedim. Sonra buradan mavi mavi kutucuğa bir, bir kere basıyorsunuz. Sonra burada bir, bir şey çıkıyor karşında. Webde yayınla. Buraya ben burayı anlamadım tabii ki. Ben şuraya girdim yanlışlıkla o gün bilmediğimden dolayı. Buraya isminizi falan veya sallıyorum markanızı yazacaksınız diyelim. Mesela İkassa, İkassa dedim. İkassa ee, sıfır sıfır sıfır. İkassa sıfır sıfır sıfır. Evet, sonra burayı seçip her herkes açık motor e, motorla sistemin görüntülememeleri iste. Yani neyse, bunu aktif edin. Ben ettim. Bakın şimdi. Sonra böyle geldi. Site, sitenin linkini falan istiyorsun. İşte bakmak için. Bakın. Buraya geldiniz. O bağlantı yeri gibi bir şey var ya. Ha. Üste geldiniz. Şu ön izlemenin hemen yanında. Ar- arkadaşın yanında hemen. Bir kere tıkladınız. Buradan bağlantıyı kopyala dediniz. Buraya sol klik C T R L V, yani daha doğrusu C T R L V de yapıp yani ya da sağ e, sol, sol tıklayıp yapıştır da diyebilirsiniz. Böyle yaptıktan daha sonra enter diyorsunuz. Bakın siteniz böylece gözüküyor arkadaşlar. Ben tabii ki e, site yaptığım için ben bunu kaldırıyorum. Öyle arkadaşlar. <laughs> Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve e, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve YouTube kanalıma abone ol, yani ve bu, bu kanalda abone ol, abone olmayı unutmayın işte. Rotkin kanalına abone olmayı unutmayın. Ve de e, hani ben O B S'ten çekiyorum ya videoyu. Onda belki nasıl şey ekledik gibi, yani şunları nasıl yaptığın gibi gösteririm ben size böyle. Mesela bu var. Ben de kanala abone ol var. Uygulama açı var. Çerçeveli kamera en sevdiğim, hep bunu kullanıyorum. Kameralı kayıt, yani siz burada oluyorsunuz. Burada oluyorsunuz. Ben de çekiyorum. Ama çok saçma, büyük geliyor. Ama bende hiçbir şey gözükmüyor. Rütbe var. Sadece ekran, kamera. Daha doğrusu ben çerçeve kullanıyorum. Böyle yakınlaştırılmış kullanmıyorum. O B S'inde nasıl kamera sahne ekleyeceğimizi gösteririm ben daha sonra. Ee, evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.